Sürgün şair saygılar diler. Yalnızlığı sen geçiyor saatim. Yalnızlığı sen geçen hatırayı taşıyorum bileklerimde. Saat sordulardı dar vaktin birinde. Durdum, açtım ince kolumu ve baktım. İçler acısıydı durum. Cevap vermek bir hayli zor olacaktı. Biliyordum titreyecekti yüreğim söylerken. Fırtınalar kopuyorken içimde. Damarlarım tıkanıp hislerim donacaktı. Bedenim çivilenmişken toprağa, düşmüşken yer çekimine müşkül, kaçıyor zannedecektim kendimi. Belki de acıların en kötüsüydü o soru. Kış ortasında yüreğim yakıp yaz meydanında bedenimi üşüten sadece o soruydu. Duygularımı tetikleyen, cevap veremeyeceğim tek sualdi bu. Çünkü sensizliği andırıyordu. Sadece sensizliği. Alışamadığım yokluğun sorusuydu. Defalarca sordular ve ben hep sustum. Çünkü cevap hep aynıydı. Her baktığımda yalnızlığı sen geçiyordu saatin. Seni ise yalnızlık geçiyordu kollarımda. Akrebimde, yelkovanımda sensizliği andırıyordu hep dönüşlerimde.